Hoca, cuma vaazında Bismillah diyerek yürürseniz suyun üzerinden bile batmadan geçebilirsiniz der. Bu sözü dinleyen ve samimiyetle inanan bir köylü artık kayık yerine nehirden yürüyerek geçmektedir. Bir gün o vaazı yapan hoca efendiyi evine davet eder. Daveti kabul eden hoca ile birlikte giderken karşılarına nehir çıkar ve adam nehrin üzerinden yürüyerek geçer gider. Ama hoca suya girmeye cesaret dahi edemez. Köylü şaşkındır. Hocam, hani siz Bismillah diyerek yürürseniz suyun üzerinden batmadan geçebilirsiniz dememiş miydiniz? Ben siz o sözü söylediğiniz günden bu yana bu nehrin üzerinden hep yürüyerek geçiyorum. Siz de buyurun, geliniz diye seslenir. Hoca şu ibretli cevap verir. Onu söyleyen dil bende ama onana samimiyetle inanan kalp ise sendedir.